Mehdi'nin çıkacağını, Mescid-i Aksa'nın kurtarılacağını, Mescid-i Aksa'da Hazreti Mehdi'nin imam olacağını biliyoruz. Gazze üzülmesin, Filistin mahzun olmasın. İmamları Hazreti Mehdi olacak yakın bir zaman sonra. Biz Hazreti İsa'nın gökten ineceğini, Beyaz Minare'ye ineceğini Sahih-i Müslim hadisiyle biliyoruz. Avrupa'da Hazreti Mehdi'nin 7 sene kalacağını, her yerde camiler açacağını, Vatikan'ı fethedeceğini, İslam'ın dünyaya tek hakim olacağını, gecenin girdiği yere İslam girecek, gündüzün girdiği yere İslam girecek. Bunları biliyoruz. Amik Ovası'ndaki savaş çıkacağını, Rumların, Avrupa, Amerika'nın 80 sancakla oraya geleceğini, her sancakta 12 bin kafir olacağını ve bunun 960 bin kişilik bir ordu olacağını biliyoruz. Bugün Yahudinin 40-50 senelik devletinden ümitsiz olmamak lazım. İslam'ın dünya hakimiyeti gerçekleşecek. Allah Hazreti Mehdi'ye askerler yetiştirmeyi nasip eylesin.